Ligler başlayalı 13 hafta olmuş ve siz 13 haftada 19 puan kaybetmişsiniz. Yani 6 tane maç. Tabii iki beraberliği var ama Beşiktaş gerçekten geçen yılın şampiyonu Beşiktaş hayal kırıklığı yaratmaya devam ediyor. Yani başkanından hocasına, hocasından futbolcusuna, yani her şey Beşiktaş için aşağıya doğru gidiyor. Beşiktaş çok kötü bir performans sergiliyor ve ilk yarıda neredeyse kaleye bile gidemedi Alanyaspor karşısında. Bülent Korkmaz'la çıkışa geçen Alanyaspor karşısında. Aslında Alanyaspor ilk yarıda fazla bir etkinlik gösteremedi ama özellikle sol kanattan Beşiktaş hala o sol kanattaki sancıya çözüm bulamadı. Ne Rıdvan Yılmaz ne Fabrice N'Sakala ne de Umut Meraş bu yaraya merhem olamadılar. Sol kanattan sürekli Beşiktaş gol yiyor her maçta. Rıdvan Yılmaz çok büyük hatalar yaptı geçtiğimiz haftalarda. Bugün de Umut Meraş'ın iki hatası Alanyaspor'un maçı 2-0 kazanmasını sağladı. Ve gerçekten Umut Meraş ilk golde top ayağından sekiyor. Gerçekten Efecan Karaca topla buluşuyor. Vida horon teper gibi gidiyor Efecan Karaca'ya. Stoper Vida. Welinton <laughs> diğer stoperi Beşiktaş'ın. Yani komedi iki stoper ikilisi Welinton ve Vida. Yani Wellington'da Emre Akbaba Josef ile oynarken adam adama Babacar'a gitmesi gereken Welinton Emre Akbaba'ya gidiyor. Gerçekten komedi. Yani Rozier'e kalıyor Babacar'ı savunmak ve ters kanatta olan Rozier de Babacar'ı karşılayamayınca Senegalli 1-0 öne geçiriyor Alanyaspor'u Beşiktaş karşısında. Yani Beşiktaş o kadar komik goller yiyor ki, o kadar hatalı savunma kurgusu yapıyor ki. Yani ne Vida ne Welinton Beşiktaş'ın oyuncusu değiller. Sol bekler zaten bir fiyasko. N'Sakala kadro dışı bırakıldı. Trabzonspor'a gideceği söyleniyor N'Sakala'nın. Gerçekten bakalım ne olacak. Kongolo'nun Trabzonspor'a gideceği söyleniyor. Devre arasında Trabzonspor sol bek arıyor. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Yani Welinton, yani olacak bir hata değil bu. Yani Wellington'ın yani Emre Akbaba'ya gidişi, Babacar dururken yani Josef'in savunduğu Emre Akbaba'ya gidişi gerçekten büyük komedidir. Yani Sergen Yalçın hiç bunları söylemiyor mu? Kendi getirdiği oyuncu bir de bu yani. Kendi getirdi. N'Sakala ile ikisini Wellington'a Sergen Yalçın getirdi. Bilmiyorum N'Sakala'yı kadro dışı bırakan Sergen Yalçın mı yönetim mi bilmiyoruz ama yani bir hakikaten komedi yani. Ben anlam veremiyorum Beşiktaş'ta gibi yenilen gollere. İkinci golde de Umut Meraş ayağından topu kaçırdı. Kaydı, düştü. Junior Novais ikinci yarıda oyuna giren oyuncu derinlemesine pas attı. Bir diğer oyuncu Diedhiou önünü boşalttı. Wellington'ın belini kırdı hatta Diedhiou ve ceza sahasına sokuldu ve Ersin'den de bir sıyrıldıktan sonra meşin yuvarlağı boş Beşiktaş filelerine gönderdi ve Alanyaspor maçı 2-0 kazandı. Yani pozisyon yok. Yani Alanyaspor'un bir tane Efecan Karaca'nın uzaklardan bir vuruşu var. Kaleci Ersin'in üzerine giden top Ersin kurtarıyor.
Yani Beşiktaş'ın savunma kurgusunda, savunma oyuncularında ciddi sıkıntılar var. Yani Avrupa'da 0 çeken Beşiktaş, ligde 19 puan kaybeden Beşiktaş, şampiyon Beşiktaş gerçekten çok kötü günler yaşıyor. Sergen Yalçın kalır mı gider mi belli değil, belli olmaz. Ama Ahmet Nur Çebi'nin de, Başkan Ahmet Nur Çebi'nin de Şenol Güneş'i istediğini duyuyoruz. Şenol Güneş'i çünkü çalışmayı çok istediğini biliyoruz. Çünkü hatırlarsınız Şenol Güneş çok övmüştü Ahmet Nur Çebi. Sergen Yalçın büyük tepki göstermişti buna geçen sene. Zor bela imza attılar Sergen Yalçın'la. Ama Sergen Yalçın kendi kuyusunu kendi kazıyor gibi duruyor. Mesela bugün yaptığı hatayı söyleyeyim size. Yani şimdi 45. dakika bitmiş. İlk yarı bitmiş. Soyunma odasına girmişsin. Adem Ljajic'i oyundan niye... Adem Ljajic demişim. Pjanic'i niye oyundan çıkarırsın? Yani çünkü şimdi mesela atıyorum. Adem Ljajic'e demişken bu Adem Ljajic'i Beşiktaş niye oynatmaz? Niye affetmez? Yani bu adam elinizdeki futbolcu ya, bunu affedin ya. Yani bu adamdan ne istiyorsunuz arkadaş? Bu adam Beşiktaş'ı geçen sene şampiyon yaptı. Anlattık bunları. Bunları YouTube'da anlattık. Geçen videoda anlattık. Ya bu adamı alsanız abi. İşte oynayamıyor takım. Yani Alex Teixeira olmuyor. Pjanic bir yere kadar yapabiliyor. Onu da oyundan çıkarıyorsun. Sonra başka bombası Ghezzal'ı çıkarıyor oyundan. Top atacak adam Ghezzal. Güven Yalçın'a oyuna sokuyorsun abi. Yani Sergen Yalçın hata üstüne hata yapıyor. Larin Kanada milli takımında goller atmış. Sen Larin'i sol açık oynatıyorsun. Santrfor Larin'i sol açık oynatıyorsun. Kenan Karaman'ı santrfor oynatıyorsun. Kenan Karaman yani ne yapmış ki Beşiktaş'ta arkadaş? Ben anlayamıyorum ya. Beşiktaş'ta anlamıyorum bunları ya. Yani şaka gibi yani. Sergen Yalçın kendini kovdurmak istiyor. Ben böyle okuyorum. Fotoğrafı böyle okuyorum. Yani ben hayatta bu kadar saçma sapan bir oyuncu kurgusu görmedim ya. Hadi tamam Salih Uçan olmayabilir kadronda. N'Sakala ceza şey olabilir. Kadro dışı olabilir. Ama senin bu kadar ruhsuz oynamaya hakkın yok mu ya? Gökhan Töre olmayabilir. Hadi. Batshuayi olmayabilir. Hadi hepsini geçtim. Ama Sergen Yalçın da oyuna bir Beşiktaş karakteri koy be kardeşim. Yani 19 puan kaybetmek nedir abi koskoca Beşiktaş takımını ya? Geçen yılın şampiyonu bu takım. Aboubakar gidince mi bir her şey dağıldı yani? Aboubakar gidince mi Beşiktaş takımı bitti? Ya bilmiyorum. Yani Can Bozdoğan gerçekten ikinci yarıda girdi 46'da. Çocuk yani bir o genç çocuğa helal, utanın ondan ya. Onlar utanın. Ben hakikaten utansınlar bu çocuktan yani. Bu çocuk kaç kere Serkan Kırıntılı'nın kalesini yokladı. Serkan Kırıntılı kurtardı. Yani Alex Teixeira'nın bir vuruşunu kurtardı. Ghezzal'ın bir vuruşunu kurtardı ama üzerine gelen toplar biraz daha tehlikeli top. Yani Alex Teixeira'nın vuruşu biraz daha nispeten tehlikeli bir toptu ama Can Bozdoğan gene Beşiktaş'ta iyi oynadı bugün. Yani 45 dakikada iyi bir performans çizdi çocuk. Ama Larin'i sen kanatta oynatırsan, Ghezzal'ı oyundan çıkarırsan, Güven Yalçın'ı oyuna sokup Ghezzal'ı çıkarırsan, yani Pjanic'i oyundan çıkarırsan yani olacak şey değil ya.
Olacak şey değil yani. Ben anlam veremiyorum buna yani. Anlam veremiyorum. Beşiktaş takımında ciddi sıkıntılar var arkadaşlar. Yani oyuncu profilleri kötü. Yani şimdi Beşiktaş'ta oynayabilecek oyuncular var. Oynayamayacak oyuncular var. Mesela Vida nispeten kötünün iyisi. Yani ama şimdi Welinton Beşiktaş'ta oynayamaz. Welinton Beşiktaş'ın oyuncusu değil. Yani Umut Meraş yani ikinci ligde oynasın. Fransa 2. liginde Le Havre'da oynasın. Kayseri'de oynasın. Bursa'da oynasın ama Beşiktaş'ta olmasın. Yani <laughs> söylemeye çalıştığımı anlatabiliyor muyum? Yani defans oyuncu yani bu kadar böyle bir basit hata yapılır mı ya? İlk golde ayağına çarpıyor top. İkinci golde yere düşüyorsun. Beşiktaş 3 puandan oluyor. Umut Meraş'ın yüzünden. Ya böyle bir saçmalık olur mu ya? Welinton'da biliyorsunuz demin söyledim. Yani Emre Akbaba'ya gidiyor şeye gideceğine. <laughs> Babacar'a gideceğine Emre Akbaba'ya gidiyor. Ya olacak şey değil ya. Hakikaten komedi yani. Ya nasıl stoper bunlar? Josef savunuyor orada şeyi. Emre Akbaba'yı. Yani komik. Beşiktaş'ın stoper profillerini değiştirmesi lazım. Ciddi anlamda. Montero'yu takıma bir an önce Sergen Yalçın'ın kazandırması lazım. Montero'yu sevmiyor. Ben anlıyorum. Montero'yu sevmiyor. Kendi almadı. Yönetim aldı. Şimdi Welinton'ı oynatmayı tercih ediyor Sergen Yalçın. Ama şimdi Montero bu takıma girse gene nispeten takım düzelir ya. Yani Vida ile Montero yap stoperleri en azından. Önlerine Atiba Josef yap. Önlerine Pjanic'i koy. Sonra ikinci yarı sokarsın şeyi işte Alex Teixeira'yı. Ama bu Ljajic'i affedin. Ljajic'i affedin. Yani bu olmuyor. Beşiktaş takımı gitmiyor çünkü. Araba gitmiyor. Mesela ben kadro o ilk 11 kurulumunu eleştireceğim. Yani sen kardeşim koy Larin'i forvete, çek sola N'Koudou'yu kardeşim. Yani yapmadığın şey geçen sene böyle şampiyon oldun sen. Yani tamam Batshuayi olmayabilir. Larin'i çek forvete kardeşim. Larin'i çek forvete. Niye Kenan Karaman'da bu ısrar yani? Nedir yani? Kim istedi bu Kenan Karaman'ı ya? Beşiktaş takımına. Ya birileri mi oynat bunu zorla diye. Yani bir kafanıza silah mı dayıyorlar bu Kenan Karaman'ı oynat diye? Ben anlamıyorum ki. Ya bu çocukta hiçbir şey yok. Yazık yani. Buna verilen paraya da yazık. Yani bu çocuğu niye aldınız abi siz? Koy Larin'i, iki tane de gol atmış Larin. Koy santrfora, koy N'Koudou'yu sola, koy sağa Ghezzal'ı. Yani maçı çevir abi. Yani ben anlam veremiyorum. Hakikaten anlam veremiyorum. Güven Yalçın'ı sokuyorsun oyuna. Ghezzal'ı çıkarıyorsun. Ya bilmiyorum. Yani bana saçma geliyor bu iş. Yani Teixeira'yı Pjanic'i çıkarıyorsun. Teixeira'yı sokuyorsun. Yani tamam yaparsın bunu ama Pjanic'in yorulduğu anda yaparsın. Pjanic bir şeyler yapmaya çalıştı maçta. Ben ilk yarıda yani pozisyona Beşiktaş pek giremedi ama Pjanic yani ben bir şey olsa yapacak yani adam. Ama Beşiktaş takımı o ruha haiz değil. O ruh Beşiktaş'ta yok. Onu söylemeye çalışıyorum.
Bu takım milli maç arasında hiç çalışmamış. Hiç çalışmamış yani. Alanyaspor'un bir sayılmayan golü var. Emre Akbaba ile Avaz Yemin derinlemesi basında Efecan Karaca Vida mücadelesinde top sekiyor. Vida'nın ayağından sekiyor. Emre Akbaba'nın önüne düşüyor. Emre Akbaba Ersin'in altından topu ağlara gönderiyor ama hakem VAR'a gidiyor. Alper Ulusoy golü vermiyor. Offside gerekçesiyle Efecan Karaca'nın offside pozisyonunda olduğunu düşünüyor ve golü vermiyor. Ve gerçekten Alanyaspor iyi bir galibiyet aldı. Bülent Korkmaz'ın takıma katkısı çok büyük. Bülent Korkmaz'ı tebrik edelim. Bülent Korkmaz gerçekten Alanyaspor'da bir şeyler yapıyor. Üçüncü sırada Alanyaspor bugün Hatayspor da yendi. Hatayspor Antalyaspor 3-1 yendi. Alanyaspor 2-0 Beşiktaş'ı yendi. Başakşehir'de Sivas'ı 2-1 yendi. Günün maçlarında gerçekten Giresun'da Malatya'yı yendi. Bugün maçlar vardı. Zorlu maçlar vardı. Giresunspor 3 puan aldı. 13 puanda. 16. sırada. Malatya 12 puanda kaldı. 17. sırada. Puan durumunu tepeden aşağı söyleyelim. Trabzonspor 30 puanla maç eksiği var. Ayın 22'sinde Pazartesi günü Gaziantep'i konuk edecek. Hatayspor puanını 26'ya çıkardı bugün galibiyetle. Hatayspor bugün 26'ya çıkardı Antalya'yı yenerek. Alanyaspor 24 puana geldi. Konyaspor'un yarın maçı var. Rize'yi yenerse puanını Konyaspor 26 yapar. Konyaspor 26 yapar ve Alanyaspor'u altına alır. Altına alır. Konyaspor. Başakşehir 3 puan aldı. Emre Belözoğlu'nun Başakşehir'i son 5 maçında kazandı. Puanını 21'e çıkardı. Galatasaray Fenerbahçe maçı yarın oynanacak zaten biliyorsunuz. Galatasaray yenerse 24 yapar. Puanını ve üst sıralara tırmanır. Fenerbahçe'de 20 puanda Beşiktaş'ı bakalım altına alacak mı Fenerbahçe? 20 puanda 3 puanın sahibi olacak mı Sarı Lacivertler? Bunu hep birlikte göreceğiz. Gerçekten zorlu mücadeleler var. Artık ligde 13 haftada gerçekten bugün Beşiktaş bir maç daha kaybetti. 4 tane Beşiktaş'ın 5. mağlubiyeti oldu bu. Altay'a kaybetti, Başakşehir'e kaybetti, Hatay'a kaybetti, Trabzon'a kaybetti. Bir sürü mağlubiyeti var Beşiktaş'ın. Bugün de Alanyaspor'a kaybetti. Yani çok maç kaybetti. Başakşehir'e kaybetti. Gerçekten Beşiktaş takımı ciddi anlamda sıkıntılar yaşıyor ve bakalım neler olacak hep birlikte göreceğiz.
Gaziantep ve Adana Demirspor'la da berabere kalmıştı siyah beyazlar. Gaziantep'le 0-0, Adana Demirspor'la da 3-3 berabere kalmıştı. Ve gerçekten Sergen Yalçın'ın suyu ısınıyor. Artık herhalde Şenol Güneş işi getirecek gibi duruyor Beşiktaş takımı. Şenol Güneş her ne kadar takım çalıştırmayı düşünmüyorum dese de Sergen Yalçın'ın gidişatının pek iyi olmadığını görüyorum ben. Yani Sergen Yalçın artık şimdi ne yapacak ki? Şimdi bundan sonra nasıl bir yol izler? Şimdi kupa maçı da var. Kupada da 0 çekmişsin. Zaten yani herhalde 0 çekeceksin. Yani UEFA'ya gitme şansın zaten yok denecek kadar az. Artık Sergen Yalçın için herhalde bir trenden atlayacak Sergen Yalçın. Öyle söyleyeyim veya atlatacaklar, atacaklar trenden. Beşiktaş treninden atacaklar Sergen Yalçın. Öyle gözüküyor. Çünkü bu kadar başarısızlığa herhalde Ahmet Nur Çebi Başkan'ın prim vereceğini tahmin etmiyorum. Yönetimsel de krizler var, sıkıntılar var Beşiktaş takımında. Yani Beşiktaş'ta sıkıntılar var. Bugün Fikret Orman konuştu ve kaçtı gitti. Kimse hesap sormadı. Zaten onlar anlaşmışlar. İki başkan anlaşmışlar. Ahmet Nur Çebi ile Fikret Orman anlaşmışlar. Ben konuşacağım, sen beni eleştirme demiş. O belli oldu o. Yani tepkiler var ama onlar kameralar önünde yapılan olaylar. Onlar aralarında konuşuyorlardır. Benim görüşüm. Yani ibra ettiklerine göre birbirlerine bir şey olmaz. Yani hesap sormadıklarına göre birbirlerine bir şey olacağını zannetmiyorum. Yani herkes konuşuyor ama onlar saman altından suyu yürütüyorlar bile diyelim. Yani <laughs> durum bu. Beşiktaş takımı 2-0 kaybetti. 19 puana çıktı. Kaybettiği puan sayısı Beşiktaş'ın yani 13 maçta 19 puan. Gerçekten önemli bir rakam. Siyah beyaz takım adına gerçekten bakalım neler yaşayacak siyah beyazlar önümüzdeki maçlarda hep birlikte göreceğiz. Beşiktaş'a Şampiyonlar Ligi'nde her ne kadar inanmasam da başarılar dileyim. Haftaya bir dahaki hafta oynayacağı lig maçında başarılar dileyelim ve yayından saygı ve hürmetlerle ayrılalım. Bülent Korkmaz'ı kutlayalım. Alanyasporlu bütün futbolcuları kutlayalım. Gerçekten Junior Novais gibi, Kandeyaş gibi oyuncular yedekti bugün, hiç oynatmadı. Çok az oynattı, çok az süre verdi onlara. Efkan Bekiroğlu hiç girmedi oyuna mesela. Milinovic gibi stoper girmedi. Wilson Eduardo girmedi. Ve gerçekten Marafon zaten sezon başından beri oynamıyor. Ve gerçekten bugün Alanyaspor Beşiktaş'a futbol dersi verdi. Tabii Beşiktaş takımı kadro planlamasında ara transferde iyi yapması lazım. Yani bu şekilde çok çok zor başarının gelmesi diyelim ve yayından saygı ve hürmetlerle ayrılalım. Hoşçakalınız.